Osmanlı gelsin istiyorum artık. Bu memlekette şeriat kanunu şart.
<laughs> Hiç kimse oyu hak etmiyor ama.
Hiçbirinden memnun değilim ama öbürleri de aynı.
Ya hangisi ekmek verirse ona.
Türkiye'de iktidar sorunu yok, muhalefet sorunu var.
Medyali TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün Zeytinburnu'ndayız. Vatandaşlara bu pazar seçim olsa kime oy vereceklerini soracağız. Bu pazar seçim olsa kime oy verirdiniz?
AK Parti'ye.
Bu pazar seçim olsa kime oy verirdiniz?
Valla kime oy verirdim? <laughs> Hiç kimse oyu hak etmiyor ama. Valla bilmiyorum ya, adaylara bağlı. Öyle söyleyeyim size.
Mesela hangi parti?
Ya parti olarak söyleyemem şimdi. Ya,
İsim olarak kendinize yakın gördüğünüz, siyasetini beğendiğiniz.
Ben daha çok Zafer Partisi'ni tutuyorum ya da İYİ Parti'yi tutuyorum. Büyük ihtimal İYİ Parti'ye verirdim.
Efendim bu pazar seçim olsa kime oy verirdiniz?
Kimi söylüyorsunuz? İmamoğlu ya da Murat Kurum. Murat Kurum.
Bu pazar seçim olsa, yerel seçim olsa kime oy verirdiniz?
Ben CHP'ye veririm, CHP'li.
Memnun musunuz peki?
Hiçbirinden memnun değilim ama öbürleri de aynı.
Peki neden CHP?
Ben solcuyum ondan, sosyal demokrat.
Bu pazar seçim olsa, yerel seçim olsa kime oy verir?
Seçim.
Evet.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Tabii ki.
Teşekkürler. Selamlar. Bu pazar seçim olsa kime oy verirdiniz?
Belediye seçimi mi?
Evet.
Yani oy verilecek çok bir şey yok gibi çünkü gelene de bir şey yaptırtmıyorlar. Olan da bir şey yapamıyor. Eskisi de bir şey yapamadı. Gelecek olan da bir şey yapabilecek gibi değil. Çok fazla.
Peki şu anki yönetimden memnun musunuz İstanbul ya da Zeytinburnu olarak?
Yani Zeytinburnu'nda yaşamıyorum.
Buralı mısınız?
Beylikdüzü'nde oturuyorum. Beşiktaş'ta çalışıyorum. Her gün metrobüs kahrını çekiyorum. Yani söylemek istediğim aslında çok şey var ama hepsini...
Mesela ne değişmeli bu şehirde?
Ne değişmeli? Yani bilmiyorum, çözüm yolu yok gibi İstanbul'un trafik açısından. Yani düzeltilebilecek gibi bir durumu yok. Her yerde üniversiteler, her yerde insan topluluklarını oluşturan merkezler var ve bunlara göre önlem alınmıyor bence en azından. En azından buraya bakarsak her gün burada yaşanan sorunları görüyoruz.
Oyunu.
Sence verecek bir parti var mı?
Amcacığım, bu pazar seçim olsa oyunu kime verirdin?
CHP'ye.
Neden?
Ondan iyi parti yoktur.
İstanbul yönetiminden memnun musun?
Memnunuz.
Oyumu AK Parti'ye verirdim.
Memnun musunuz yönetimden?
Evet, memnunuz. Yani gayretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ellerinden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İnşallah daha da iyi olacak.
Yani sormak istediğiniz başka bir şey varsa.
Peki İstanbul yönetiminden memnun musunuz? Biliyorsunuz ki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediyesi, belediye başkanları.
Maalesef. Maalesef. Ya memnun değiliz. Yani gözle görülür hani böyle bir çalışma göremiyoruz. Özellikle mesela
Nedir sıkıntılar mesela?
kalp hastasıyız değil mi? Çok şeylerde üst geçitlerin çoğusunda mesela şeyler yok yani asansörler yok. Olanların bir kısmı da arızalı. Yürüyen merdivenler genellikle çok arızalanıyor. Ondan sonra yani bakım yok. Yani metrobüsler hakeza yani böyle iç açıcı bir durum yok yani. İnsan gözle gördüğü bir öyle iç açıcı bir durum olsa insan der ki ya şöyle bir çalışma var.
Peki sizce AK Parti gelirse bunlar düzelir mi?
Düzelir inşallah çünkü yani daha önce tecrübe edilmiş çok şeyler var. Yani AK Parti zamandaki belediyelerde yani gayet ciddi çalışmalar vardı yani. Özellikle Kadir Topbaş zamanında yani çok büyük çalışmalar yapıldı. Yani inanıyorum tekrar çalışırlar yani belediyecilikte AK Parti iyi yani.
Vallahi şu an hiçbir tercihim yok ya. Hani hiçbir yönetimden memnun değilim ben şu an.
Memnun musun peki İstanbul yönetiminden? Kime vereceksin oyunu peki?
Hiç kimseye.
Boş atacağım.
Yani Osmanlı gelsin istiyorum artık. Bu memlekete şeriat kanunu şart.
Şeriat gelsin.
Şeriat kanunu şart yani, mecbur. Yoksa bu insanlar düzelmez, mümkünatı yok.
Ya hangisi ekmek verirse ona.
Kim ekmek veriyor sana şu an? İstanbul yönetiminden memnun musun mesela?
He, yok şu anda emekli adamım, zor geçiniyorum. Heh, bedava gelem diye çalışıyorum. Kart, bak kart cebimde.
Kaç yaşındasın?
Efendim?
Kaç yaşındasın?
72.
Hala çalışıyor musun?
Yok, emekliyim. Oğlum yardım ediyor. Oğlum benim Belçika'da. Nisan'da yine gideceğim. Vizem bitiyor. Ondan sonra Allah büyük. 3 ay, 6 ay orada kalıyorum ben. Bak, 3 ay önce kaldım, 3 ay. Şimdi Nisan'da yine vizem var. Bir daha gidiyorum Belçika'ya, Brüksel'e.
Peki oyunu kime veriyorsun burada?
CHP'yi veriyorum. Bak ne diyorum ben sana, karnıma kim doyurursa onu veriyorum. Gerçi CHP doyurmuyor da yani şimdi gidip geliyorum bedava.
Verirdin.
Burada mı? Bu ülkede mi? Hiç kimseye.
Evet, soruyorum.
Hiç kimseye.
Tabii ki de CHP'ye.
Peki memnun musunuz efendim şu an?
Memnunum. Ama bu yalnız şu şeylerimde çok sorun var. Şu tramvayları 15 lira yapmasalar daha iyi olur. Çünkü gitmemiz gelmemiz 100-200 buluyor yani. O şekilde.
Başka ne gibi problemler var sizce?
Benim için çok problemler var. Anlatılmaz yaşanır. O şekilde. Teşekkürler.
Neler mesela, örnekler verseniz.
Yani nasıl söyleyeyim yani bütçemiz çok yüksek. Yani yüksek olduğu için bir yere gidemiyoruz. Ben burada oturuyorum, Etiler'de çalışıyorum. Benim buradan gitmem 100 lirayı buluyor.
Amcacığım, bu pazar seçim olsa oyunu kime verirdin?
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim. Kime vereceğim?
Peki memnun musunuz İstanbul yönetiminden şu an?
Tabii çok memnunum.
Ulaşım konusunda.
Çok memnunum. Allah razı olsun İmamoğlu'ndan. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkürler. Amcacığım, bu pazar seçim olsa oyunu kime verirdin?
AKP takibi.
Siz efendim?
Ne diyor? Seçim olsa
Bu pazar seçim olsa oyunu kime verirdin?
AKP.
İstanbul için mi?
Evet.
Zafer Partisi herhangi bir şey aday çıkarırsa ona veririm.
Kim olacak peki seçimde?
Partilerden biri, hangisine verirdin?
DEM Parti, Selahattin Demirtaş.
Şöyle söyleyeyim. Şu an CHP'ye kesinlikle vermem. AK Parti'ye de veresim gelmiyor ama mecburiyetten AK Parti'ye veririm.
İstanbul yönetiminden memnun musun?
Kesinlikle memnun değilim. İmamoğlu kesinlikle iyi yönetmiyor. Belli başlı CHP belediyeleri güzel yönetiyor ama kendisi hiç iyi değil.
Bu pazar seçim olsa oyunu kime verirdin?
Bilmiyorum ki. Kararsızım şu anda.
İstanbul yönetiminden memnun musun?
Yok.
Ne değişmeli sence?
Bir şey göremiyorum. Bir şey yaptığını göremiyorum şu anda. İmamoğlu'nun.
Yani CHP değişmeli.
Aynen.
Ne gelmeli?
Değişti ama söylemler hep aynı. Yani Kılıçdaroğlu'nun izinden gidiyor. Söylemleri değiştirmesi lazım. Mesela yani Demirtaş'ın ne işi var onun? Kendi yoluna bakması lazım. Osman Kavala'nın ne işi var? Teröristlerle bağını koparması lazım. Halka hitap etmesi lazım. Halka ben ne verebilirim? Halka şunu yapacağım, bunu yapacağım. Halkın refahını düzelteceğim. Bunları konuşması lazım. O ne diyor? Yok Osman Kavala selam olsun. Demirtaş selam olsun. Hep aynı senaryo.
AK Parti hariç hangisi olursa olsun. Aynısı. Aynı fikrimiz kızım.
Abicim, bu pazar seçim olsa oyunu kime verirdin?
Anlamadım.
Bu pazar yerel seçim olsa oyunu kime verirdin?
Kime vereceğim? Kime veririm kızım?
Kime verirdin? Şu an İstanbul yönetiminden memnun musun? Ya da değişmesi mi gerekiyor sence?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'den memnun musun?
Memnunum bugüne bak 15 sene 20 senedir ben memnunum. Allah razı olsun. Allah hepimize razı olsun. Herkese yardımcı oluyor. Doğru mu kızım? Yalan mı? Heh. Hadi iyi akşamlar, haydi günler, iyi günler.
Siz peki, siz kime verirdiniz efendim? Katılıyor musunuz?
Soru ne?
Bu pazar yerel seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Ya şu mevcuda veririz çünkü Türkiye'de iktidar sorunu yok, muhalefet sorunu var. Adam gibi bir muhalefet yok ki. Kemal Kılıçdaroğlu gitti. Zaten yani genel başkan olacak bir kapasite, bir şeye sahip değildi. Ondan daha düşük olanı geldi.
Memnun değilsiniz yani değişimden de.
Hayır, keşke ben istiyorum ki muhalefet daha kaliteli olsun. Muhalefet daha kaliteli olunca ben mesela herhangi bir dernekte başkan olsam o dernekte isterim ki benim gibi düşünmeyen 2-3 tane muhalefet olsun. Niye? Ben şimdi başkanım diyelim bir dernekte. Ben ne dersem onlar herkese el kaldırıyor. Ne yapacağım öyle şeyi? Yani ya ben yanlış söylüyorsam? Şimdi ayette söylüyor ya, atalarınız da yanlışsa diyor. Onun yolunda mı gideceksiniz? Ya ayet çok açık. Yani bu o parti veya bu parti değil. Ben uzun zaman oy da kullanmadım. Ama şu anda şey olsa gene AK Parti'ye veririm. Çünkü arka planda 80 yıldır yapılmayan şeyler yapıldı. Onların boşa gitmemesi lazım. Arka planda Siyonizmin bütün Irak'ta şeyde hepsini yutma projesi var. Anladın mı? O doğudaki şey hareketleri de bundan alakalıdır. PKK'nın bağlı. Çünkü oraları boşaltmak istiyorlar. Adam dikkat ederseniz savaşta bile filan yerleri filan yere doğru. O kendine zemin açıyor. Siyonizmi tanımadan hiç kimsenin bir şey doğru düzgün bir sıhhatli bir fikir elde etmesi, bir adım atması mümkün değil.